Kaçkar Dağları, Türkiye'nin kuzeyinde Doğu Karadeniz sahili boyunca uzanan bir dağ sırası. Kuzey Anadolu Dağları'nın doğudaki bölümünü oluşturur. Doğusundaki birçok zirvesi 3000 metre üzerindeyken bazı kesimi 2000 metre yüksekliğine kadar ulaşır. En yüksek noktası olan Kaçkar Kavrun Dağı 3932 metre yüksekliktedir. Kaçkar ismi farklı anlamlarda kullanılabilmektedir. Verçenik'ten Altı Parmağa kadar tüm dağ silsilesi, bu silsilenin merkezi bölümünü oluşturan Kaçkar Kavrun Dağları, tüm silsilenin en yüksek doruğu olan Kaçkar Dağı. Kaçkar Dağları, dağcılık, kaya tırmanışı, trekking, rafting ve kayak gibi sporlar için bir merkez haline dönüşmüştür. Bölgenin kendine özgü doğası ve kültürel yapısı çok sayıda yerli ve yabancı turisti çekmektedir. Dağların önemli bir bölümü doğal park sınırları içerisinde yer almaktadır.
Kaçkar Dağları başlıca 3 bölüme ayrılır. Batıda Verçenik Dağı ve çevre zirveler, merkezde Kaçkar Kavron Dağları, doğuda Altıparmak Dağları. Merkez grupta yer alan Kaçkar Dağı zirvesi 3937 metrelik irtifasıyla Türkiye'nin 4. yüksek dağıdır. Sıra dağlar üzerinde 3500 metrenin üzerinde yüksek başka zirvelerde vardır. Dağlarda su bolluğu dikkat çeker. Akarsular silsilenin hem güneyinde hem de kuzeyinde derin vadiler oluşturarak akarlar. Kaçkar Dağları sadece çok ince bir sahil hattının hemen arkasında Karadeniz'in güney sahillerindedir. Dik olan kuzey örtüsü sık ve bol yağış alması sebebiyle sık ormanlıdır. Başlıca olarak fındık, çay, tütün ve zeytin, yeni yeni olarak da kiraz ve narenciye burada yetiştirilir. Doğudaki alçak bölgelerinde de Türkiye'nin pirinç üretim merkezleri bulunur. Çok dik zemine sahip ya da zemin emniyeti olmadığından herhangi bir yetiştiriciliğe uygun olmayan alanlarda kısmen yoğun bir şekilde orman gülü örtüsü hakimdir. Yüksek bölgeler mera olarak kullanılmaktadır. Ormanlar en başta göknar, kayın ya da karışık orman olarak şekillenmiştir. Orman sınır 2000 metre ile 2300 metre arasında bulunur. Güneye, Anadolu'ya doğru düşük yağış miktarı nedeniyle orman alanlar daha azdır. Burada çok seyrek yerleşimi olan ve step karakterli bir tabiat hakimdir. Sadece nehir boylarında ve nehir çanakları tabiatında söğütler ve kavaklar gelişmiştir. Seyrek olarak ve tek tek meşe ve karaçam mevcuttur. Bütün bölgede çok seyrek yerleşim olduğundan flora ve fauna çok çeşitlilik gösterir.
Derenin kenarına, oy derenin kenarına yattım da uyandım. Ben bir cahil çocuğum, ben bir cahil çocuğum, sevdaya dayanamam.